Gel kulakları bu türküye, evet yepyeni Türkiye, hizmet için dünya içine lele, yeni bir dünya.
Siverek Belediye Meclis üyemiz. Teşkilatlarında emekleriyle çalmadık kapı bırakmayan yeni hizmetlerin gelmesi.
Hep birlikte beraber ıslanacağız, beraber yürüyeceğiz bu yollarda diyerek yola koyulduk.
Sizlerden ricam çalmadık kapı ve Sayın Cumhurbaşkanımız için destek isteyelim.
Zaferle, alnımızın akıyla çıktık ve inşallah 14 Mayıs'ta da tarih tekerrürden inşallah ibaret demiştik ve inşallah tarih tekrar tekerrür edecek ve sizlerin oyuyla, sizlerin desteğiyle yeni bir zafere özellikle de Siverek'te imza atacağız inşallah, değil mi? Allah razı olsun. Biz 5 sene önce dedik ki bir daha milletvekili adayı olmayacağız ve 2023 seçimleri geldiğinde bir daha milletvekili olmadığımızı, olmayacağımızı bütün dünya aleme gösterdik ve müracaat etmedik. Başkalarının dediği gibi de kimseyi de öne sürmedik. Burada önemli olan Sayın Cumhurbaşkanımızın, Genel Başkanımızın takdirleri. Buradaki liste önemli. Tabi listenin kimlerden teşekkül ettiğini en doğru karar verecek olan AK Parti Genel Merkezi ve tabii ki partimizin lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bize kimi aday gösterdiyse biz dedik ki inşallah onların arkasında duracağız, onları destekleyeceğiz. Ve bugün bu desteğimizi göstermek için burada sizlerle beraber elhamdülillah bu kalabalığın karşısında AK Parti'ye ve Sayın Cumhurbaşkanımıza olan desteğimizi göstermek için hep birlikte buradayız. Allah hepinizden bir kere daha razı olsun diyorum.
Yine algı operasyonlarıyla karşı karşıya kaldık. Yani şunu söylemekte artık beis görmüyorum. Kimse kusura bakmasın da. Artık bu algı operasyonlarından bıktık. Vallahi bıktık, billahi bıktık artık. Yani bir şey var mı, bir şey varsa, bir şey öğrenmek isteyen varsa, bir şey sormak isteyen varsa yerimiz, yurdumuz, adresimiz belli. Gelsinler burada, biz her şeyi olduğu gibi anlatalım. Bu şehir artık algı operasyonlarıyla yönetilmez, yönetilemez hale geldi. Artık algı operasyonlarından vazgeçelim diyorum. Bu bir temenni. İnşallah biz göremedik ama bizden sonraki nesil, işte bu genç nesil inşallah bu algı operasyonlarından kurtarılmış bir Siverek'te siyaset hayatlarına devam edecekler. Çünkü bu gençler bizim geleceğimizin teminatı. Bizden sonra bu gençler bu siyasete yön verecek. Geleceğe temiz bir Siverek bırakmak anlayışıyla biz hareket ettik ve inşallah bundan sonra da yeni kadrolarla, Abdurrahim Dusak hocamız milletvekili olduğu takdirde inşallah yeni kadrolarla bu temiz anlayış inşallah devam edecek. Kimsenin hiçbir şekilde şüphesi olmasın. Size iddia ediyorum. Bu dönem, 28. dönem, 14 Mayıs seçimlerinden sonra Siverek meclisteki en avantajlı ilçe, inşallah ileride il de olacak. En avantajlı il konumundadır diyorum ben. Eyüp Kadir İnan, İzmir AK Parti birinci sıra adayı. Kim bu kardeşimiz? Siverekli mi? Siverekli. Peki. Yıldız Konan Süslü, İstanbul 3. Bölge 12. sıra adayımız. Allah'ın izniyle seçilecek, hiçbir beis yok. Kim bu kardeşimiz? Siverekli. Tamam. Abdurrahim Dusak, Profesör Doktor. Şanlıurfa 3. sıra adayı. İnşallah seçilecek. Kim bu kardeşimiz? Tamam, çok güzel. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız daha 24 saat geçmeden bir görevlendirme yaptı, değil mi? Hepiniz biliyorsunuz. Bir görevlendirme yaptı. Ne dedi? Kasım Gülpınar'ı dedi, genel başkan danışmanı olarak atıyorum dedi. Siverek hiçbir dönem olmadığı kadar bir iktidar partisinin içinde, inşallah AK Parti iktidarda 14 Mayıs'tan sonra devam edecek ve bir iktidar partisinin içinde 3 tane milletvekili Siverek'i temsilen mecliste görev alacak ve dışarıdan da biz de o kardeşlerimize, arkadaşlarımıza inşallah destek vereceğiz.
14 Mayıs'ta liderimiz ve Cumhurbaşkanımız olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile doğru adımlarla yola devam ediyoruz.
Türkiye yüzyılında her bir kardeşime çok büyük vazifeler düşmektedir. Sizlerden ricam, çalmadık kapı, sıkmadık el, dokunmadık gönül bırakmayalım. Ev ev, kapı kapı dolaşarak herkesten AK Parti adayları için ve Sayın Cumhurbaşkanımız için destek isteyelim. Gelecek yüzyıl her bir ferdin, kadınların, gençlerin, Siverekli, Şanlıurfalı tüm kardeşlerimin bir adım daha önde olduğu bir yüzyıl olacaktır. Bize düşen vazife durmadan, duraksamadan, yorulmadan sizler için aşkla, şevkle çalışmaktır. Urfa'nın özellikle sağlık sorunlarını ve çözümlerini çok iyi bilen bir kardeşiniz olarak sağlık noktasında gecemi gündüzüme katarak çalışacağımdan hiç şüpheniz olmasın.
AK Parti sevgisi, Cumhurbaşkanımızın sevgisi ve en önemlisi abimiz olan, büyüğümüz olan, kanaat önderimiz olan Kasım Gülpınar sevgisidir. Tüm hizmetlerde her zaman emekleri olduğunu bilmenizi istiyorum. Ama biz sizlerle yürüyeceğiz, sizlerle yola devam edeceğiz. Hepinize burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin diyorum. Allah'a ısmarladık.
Ben Abdurrahman Bey'e de ve yanındaki değerli muhtar arkadaşlarımıza da bu katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Bizim için gerçekten önemli bir destek. Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah diyoruz inşallah.
Yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.